Allah'ın yaratması her an devam ediyor mu? Yoksa düzeni kurup sadece gerekli yerlerde müdahale mi ediyor? Önce Rahman suresinde Bismillahirrahmanirrahim küllü yemin huve fişşan meselesiyle Cenab-ı Hak her an yaratmakta yani. O tefsirin açılımında zaten ve zaten kainattaki her şeyin devamlı ihtizazda olması, devamlı düzenli hareketlerde bulunması ve o düzenli hareketlerle varlığını devam ettirmesi ve o düzenli hareketlerin bilgi üzerine olması. Yani o bilgi üzerine düzenli hareketler. Çünkü düzenli diyoruz. Düzen demek bilgi içeriyor demek. Bilgi içeriyor demek o bilgiye göre hareket ediyorsa değişik bir şey oluyor demek. Yani bir parçacık bilgi üzerine kıpırşırsa ancak o parçacık olabilir. Yoksa olmaz. İhtizaz ederse frekans üzerine yani. Güneş sistemi belli bir düzen üzerine, frekans üzerine hareket ederse güneş sistemi olabilir. Durursa güneş sistemi olmaz. Yani bizim vücudumuz da öyle bir düzen üzerine ihtizaz halinde, devamlı bir hareket halinde, düzenli hareketler üzerinde ve esasında bu ihtizaz kesilse, hareket kesilse, düzenli hareketler kesilse her şey bir anda söner. Çünkü atomlar da ihtizaz halinde. Bu kainatı oluşturan parçacıklar. Yani gözle gördüğümüz parçacıklar en azından. Bunlar da ihtizaz halinde birçok parçacıktan oluşuyor. Yani frekans halinde. Ve bunlar esasında bir an duraklasa kainat bir anda gözden kaybolur. Hiçbir şey kalmaz ortaya. Yani bilgi üzerine bir ihtizaz görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın ilim planından iradesiyle seçilimle göze bu ilmin ihtizazını görüyoruz. Yani ilmin ihtizazıyla, yani ilmin frekansıyla ihtizaza gelmesiyle göze bu gördüğümüz madde dediğimiz mesele oluşuyor. Bu noktada Cenab-ı Hak kün emriyle, yani ol der oluverir. Yani ol deme ihtiyacı var mı? Yoktur. Ol meselesi içerisinde frekans vardır. Bize ipucu veriyor. Yani yaratma konusunda bize meslek sırrını gösteriyor tabiri caizse. Allah affetsin ifademi. Yani ol der oluverir meselesinde ol yani frekans var. Bu işin özünde frekans vardır. Bu frekansa ama ben sadece frekans demeyeceğim. Bundan bir asır sonra frekansın bir üst boyutunda bulabilirler. Yani ben buna şeriattaki adıyla söyleyeyim veya bu dindeki terminolojisini söyleyeyim, ihtizaz diyeyim. Abi siz aynıdır, sözde şudur budur demeyin. İhtizaz daha ihatalı bir meseledir. Frekansı da kapsar ve bu ihtizazla mevcudat ancak mevcut olabiliyor. Yani mevcudat bir önceki mevcudun varlığından dolayı var değil. Devamlı ihtizaz olduğundan dolayı var. Yani bilginin ihtizaza gelmesinden dolayı devamlı var. Yoksa hani bir önce fide vardı o yüzden ağaç şimdi var değil. Fide de önceki tohum da her an ayrı ayrı yaratıldı. Ağaç da şimdi ayrıca yaratılıyor. Çünkü devamlı ilim planından, bilgiden seçilimle, ihtizazla, yani seçilim dediğimiz iradeyle seçiliyor ve kudret onu göze gösteriyor. Yani öncesi sonrası için değil. Bu zaman mekan levhalarında, yaratma meselelerinde. Dolayısıyla da her an ayrı bir levha yaratılıyor ve bu noktada da nedensellik, yani zorunluluk meselesi yoktur. Yani bunu yaptım, bu neticesinde bu olacak, bu neticesi yoktur. Ama şu vardır, Cenab-ı Hak esmasının isimlerini kullanarak dua etmemizi ister. Esmasını da bu noktada biz kullanmış veya kainat bir nevi Onu kullanmış oluyor. Cenab-ı Hak'tan ikinci levhayı istiyor. Yani ya Rabbi biz bunu istiyoruz. İkinci levhayı yap geliyor. Üçüncü levhayı istiyoruz. Dördüncü levhayı istiyoruz. Böylelikle ağaç oluyor. Bir de ekildiğinden dolayı değil. Doğrudan doğruya da ağaç olabilir. Hiç problem yoktur. Bu meselede kudretin yaratmasında bir mesele yoktur. Önce kudreti kainattan iyi kavramak lazım. Cenab-ı Hakk'ın hadsiz kudreti ne demek? Yani içine acziyet girmemiş bir kudret demek. Yani sonsuz büyüklükteki mesele içerisindeki sayı doğrusunun üzerindeki tüm sayılar aynıdır. Sonsuzdur. Üzerinde ne sıfır vardır ne bir vardır. Biz bunu kavramıyoruz. Bu yüzden de sayı doğrusu üzerinde 0, 1, 2, 3 numarası düşündüğümüz için de Cenab-ı Hakk'ın kudretinde 0, 1, 2, 3 diye numaralıyoruz. Bu yüzden de şey diye düşünüyoruz. İki işçi iki evi iki ayda yaparsa dört işçi iki evi bir ayda yapar filan gibi o doğru orantı kuruyoruz. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın işleri şöyledir. Cenab-ı Hak 2 trilyon evi göz açıp kapayıncaya kadar yapar. 2 trilyon üzeri 2 trilyon evi de göz açıp kapayıncaya kadar yapar. Bir o kadar kainatı göz açıp kapayıncaya kadar yapar. Sineği de göz açıp kapayıncaya kadar yapar. Yani büyük küçük artma eksilme kudretine nispeten bir önemi yoktur. Dolayısıyla her an o yaratmaktadır kudretiyle. Yalnız o levhalarda yaratılan maceraların, yani her bir görüntünün meselesi ise esmasının iktizalarıdır. Esmasının gerekliliğidir. Onları göze gösteriyor. Fenlerle de biz o esmasının sadece gerekliliğini anlıyoruz ve test edip zorunluluk ilkesini olmadığını kavruyoruz. Çünkü zorunluluk meselesi kudrete bakıyor. Ama şu var ki bir duadır. Cenab-ı Hak onu ekseriyette kabul eder ve bir sonraki levhada onu programına alır. Çat diye onu meydana getirir. Sen ama o esma ile hareket edebilirsin. Sen bir şey yapamazsın. Taş üzerine taş koyamazsın. Dolayısıyla Cenab-ı Hak yaratmış, kenara çekilmiş değil. Bu tüm bu totalde bu işe baktığımızda her an bütün her şeyi tüm detaylı o yaratmakta. Onun kün emrinden gelen frekanslarla her şey var olmakta. O emir frekans kesilirse kayyumiyet sırrıyla bir anda her şey biter. Yani hercümerç olur. Hercümerci bırak gözden kaybolur ya. O hercümerç o kadar kısa sürer ki anlamazsınız yani. O kayyumiyetle, kün emriyle, her şey ihtizazla beraber bilginin göze gözükmesiyle tabiri caizse bütün mevcudat vardır. O kesilirse kayyumiyet sırrıyla, kayyumiyetin kesilmesiyle her şey gözden kayboluverir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ara sıra kainata müdahalelerde bulunan bir kere yaratmış bir zat değil. Her anı ayrı ayrı yaratan, belki her anda 10 üzeri 47 tane sahne yaratan bir zattır. 10 üzeri 47 diyorum çünkü fizikteki en küçük an 10 üzeri 47 gözüküyor. 10 üzeri eksi 47 diye söylüyorum. Yarın 10 üzeri 470 derlerse onu da kabul edebilirim. Benim için sorun yoktur. Ama şey meselesi var. Cenab-ı Hak her anı ayrı yaratıyor. Ama yaratma tarzında söyleyeyim, bekaya bakar yönde yaratıyor. O yüzden limitsizlikler içeriyor her gördüğümüz mesele. Kendi içinde nihayetsizlikler içeriyor. Ama biz sonsuz sayı doğrusundaki rakamları sonlu rakamlara bölerek üzerinde bir de sıfırı işaretleyerek o sonsuzluğu kavramamak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın kudreti böyledir, ilmi böyledir, buradaki işçiliği böyledir. Kesinlikle bir karınca yapmak için ne F kuvveti gerekiyorsa yeryüzündeki tüm hayvanları yapmak için o kadar F kuvveti gereklidir. Yeryüzünü yapmak için o kadar F kuvveti gereklidir. Galaksiyi yapmak için aynı F kuvveti gereklidir. Tüm kainatı yapmak için aynı F kuvveti gereklidir. O F'te hiçbir artma eksilme olmaz. Bunun altını çiziyorum. Ara sıra müdahale eder sözü tamamen yanlıştır. Her an küllü yemin huve fişendir. Her an yeniden yeniye yaratır Ve yenileri gözden kaybolanlar da bir nevi beka alemlerinde vücut bulur. Yeniden yeniye gelenler ilim planından gelir. Süratle göze gözükürler ve hiç arada fasıla yoktur. Öyle bir mesele yoktur. Yani ara sıra müdahalesi falan değil. Her an kainat onun var etmesiyle vardır. Var olsun demesi, o ses devam ediyor yani. O ses, o ilahi ses tabiri caizse ol emri süren bir durumdur. O ne zaman kesilirse o an kesilir olma meselesi. Hiçbirimiz olmayız. Ama böyle bir şey kıyamete kadar vuku bulmayacak. Hatta kıyamet hadisesinin en sonunda vuku olacak. Ayrı bir şekilde sure ikinci fulmasını yeni bir şekilde girecek. Kainat da gözükecektir. Evet, teşekkür ediyorum.